E tabi aga, başka işimiz mi var?
Guarantee. Good evening and welcome ahead of what should be a pulsating night of
Hadi. Let's go beyler.
Hadi hadi.
football. I'm Derek Ray and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
Tamam, orta sahaları çok kalabalık abi.
And it's going to be fascinating to see how these two sides fare as they come up against each other.
Sıkıntı yok. Fiziğimiz var.
How's it going to go, Stuart?
Thanks, Derek. Well, this should be a decent game today.
Aldık. Ay.
Both managers will have a game plan. Both teams have a certain style of play, and both sides
Eyvah Tufan eyvah. Kaleye bunu açtık sonra.
Sıkıntı yok.
Can he put it away?
Hiç problem yok.
Kaleye birazcık açtım.
Hiç problem yok.
Güzel.
Oh, incredible save, and he snuffed out any sign of danger. And back with Kim. And they have
Ah be.
Nasıl kaydı lan öyle o?
possession again.
Hepsi var bu arada birinde yani.
Olsun, hiç sıkıntı yok. Hiç problem değil.
Well, it's a decent-looking attack, this.
Çok iyi.
Well, nothing comes of it. It looked promising. Good idea.
Hadi be oğlum. Yürü be koçum.
Kaleci oynatıyor ya.
Vur be koçum.
Oh, chance perhaps.
Ulan!
And saved by the keeper.
Helal.
Bir an kaleciye geri gidecek sandım amına.
Öne.
Trying to pick out a teammate.
Öne be dayı.
Pardon.
Not smooth in possession.
Aa.
Oha.
Tamam tamam ben.
Kırmızı yerler buna ya.
Throw-in's given. Well, this could really help the cause. Tremendous block.
Olsun.
It's looking promising.
Tık.
Ananı sikeyim be.
Olsun olsun.
Çaprazdan da gelmişti.
Öne doğru dayı, öne doğru.
Tamam öne doğru açtım.
So the corner played out.
Aynen öyle. Ah.
Well, in the final analysis,
İyi iyi, böyle devam.
Güzel güzel güzel.
precise and
Böyle devam.
Oğlum çok iyi oynuyoruz hadi.
goal kick here.
Fazla basma önünde çar yorulmasın.
Abdelhamid.
Aynen öyle.
Kapat sadece boşluğu kapatın beyler yeter.
De Ridder.
Helal.
Helal.
Çok iyi.
Well, there's a living, breathing example of positional sense.
Çok iyi.
Botların soğukkanlılığı beni bitiriyor ya.
Watanabe.
Olsun.
Kırmızı.
Güzel.
Certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think.
Sarıyı yedi. Aga bu tipler ne ama? Alıyorum. Ya dayı bu ne ama? Çıktı.
Çıktı.
O götlü top çok zor.
Çıktı çıktı.
And a throw-in it's going to be. So deflection, and it will be a throw-in.
Gene bizde.
Ben niye kullanıyorum kanka?
Dur dayı, geldim.
Harika sağ görüşü.
The ball with Magnusson.
Ne sandın oğlum?
Watanabe.
Kırmızı.
When you're on a yellow
Kırmızı geldi.
Kırmızı gitti.
card, you've really got to tread oh so carefully.
Güzel.
İyi, kayarak oynamaya devam etsinler aga.
Sen git balon suratını düzelt amcık.
Aga. Neyse olur. O ne ustam?
In the grand scheme of things, pretty straightforward for the keeper.
Ne bileyim seker meker önümüzde kalır dedim ya. Stoperlerde yoktu ya.
Westermann.
Korktum.
Exploiting the wide area.
Taç.
Crossing possibilities. It's a fierce effort.
Yok öyle bir şey.
Kaleye.
Aga ama onu tut ya.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Bu ne ama? Osimhen girmiş Yunus yerine.
And over it comes.
Atar o zaman şimdi.
Well, nothing comes of it.
Kanka onunla ben nasıl alayım ya?
Aldın aldın.
And back with Kim.
Lan sana atmıştım da neyse.
Araujo.
Çekiyor baba.
Abi bunlar ne böyle be?
Possess your opponent. That's a good pass.
Kale alır.
Goalkeeping of the highest order.
Güzel.
İyi güzel.
Well, he's got to be pleased with that save.
Adamlar çok da hızlı ya.
It's absolutely magnificent.
Hiç dribbling bile yapılmıyor.
Good clearance.
Aziz hocam iyisin.
Bizde.
Çıktı.
Allowed it to go over the touchline, so a throw-in. Aziz.
Ananın amı be.
Ya bir de beş, bir de be- beşli defanslar bir de ya.
Really good challenge.
Bas bas. Ah. Olsun.
Beşliler bir de ha.
Olsun kanka, sıkıntı yok.
Fruitful looking attack.
Ah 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 ah.
Dayı sakin. Biraz daha oralarda topu döndürürüz.
Well, they'll see it as very disappointing to give it away as cheaply as that.
Aziz hocam ne yaptın ya?
Olur olur.
Allah Allah.
Olur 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 beyler. Hadi düşmeyin ya.
Well, not smooth, but fiercely competitive in midfield.
Ya hakem bak.
Ulan alamadım ya. Enti.
Bizde.
Sıkıntı yok.
But a good break
Sıkıntı yok.
Tamam olur olur.
to win it back, and let's see what it leads to.
Hala sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok.
Watanabe. This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Çok iyi. Olsun.
Lan
İyi denemeydi.
And
dönemedim ki ya.
İyi deneme, iyi deneme.
finally, up a cul-de-sac.
Uzak oynamaya çalışıyorum kanka. Hızlı geliyor çünkü adam benden hızlı koşuyor.
Güzel baskı. İyi pres olsun. İyi açtılar.
Read that pass all the way, cutting it out. Aziz.
Enti.
Adamlar üç kişi bir anda geliyor ya.
Aziz Hoca.
An effective challenge.
Watanabe ya. Gör arayı ya.
On with Magnusson. And Kim with it.
Of.
Yazdı. Aa yeter be.
Abi be.
Well, what a reaction from the goalkeeper.
Nasıl ya?
Nasıl çıkardı onu ya?
Such a good save in the end.
Gol geldi beyler.
Ah.
Job defensively.
Now breaking at pace. Potential danger.
Yok offside.
Big opportunity. And
Kale var aga.
Kale!
decisively by the keeper.
Unexpected.
Abi atsana artık ya.
Meyer ne yapıyorsun?
And it's whipped in early.
Bizim bot alır onu.
And firing it towards goal on the
Aman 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 aman.
Defansa geldim kanka mecbur.
volley. Could have got in.
Aman aman aman.
That's a big
Alıyorum ben uzun top.
Allah.
chance. Yes, it's on the volley, but I think he
Al al.
Boşum zaten.
should score there.
Ya aga nereden geliyor geride alıyor onu? Yat aşağı lan.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ya botlar biraz cembal olun ya.
Vay ananı avradını ya. Botlar evet botlar saçmaladı ya bu maç.
Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
Top ayağına gelsin diye bekleyen bot mu olur?
Aha. Ay. Hadi kanka.
And intercepting it. Now perhaps they can counter from here.
İndirdim be. Yürü be oğlum. Vur be. Penaltı.
Hoppa kırmızı.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Abi ben kullanacağım herhalde penaltıyı, düzenlemedim.
Penaltı kırmızı.
Well, that's not at all what they wanted.
Bana salamıyor mu?
He's off, Stuart.
Yazdın kanka çok rahat yazdın amına koyayım.
Well, this could be the defining moment in the game.
Yaz aga yaz yaz.
Bisküvi yiyorum şu an.
Challenge, you have to say.
And that is when you need your
Ananı.
Abi sikerim ya.
goalkeeper.
Anla ki, anla ki. Kes öne. Aga ora ön mü ama?
And there's the delivery. Well, no end product.
Abi penaltılar ne böyle ya? Mbappe miyim ben amına?
And there it is, the half-time whistle.
E Mbappe.
Olur aga olur aga. Abi Ronaldo bile penaltı kaçırıyor amına koyayım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok baylar.
Adamlar dokuz kişi kanka.
Ay dokuz kişiler.
Delireceğim amına koyayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Anasını bile yazdım yazdım yarmıştım orada.
Sıkıntı yok.
<laughs> Nasıl bile yani.
<laughs>
Arkadan kaydı kanka. Yoksa var ya abanmıştım ben. <laughs>
Sıkıntı yok baylar. Hadi be oğlum, neyi bekliyoruz ya gene?
Hadi oğlum neyin taktiksel konuşmasını yapıyorsunuz ya he?
Ha, karım gül atmış. Ben de karıma.
Yenge izliyor biraz daha sakin.
Acil bir cigara içmem şart.
<laughs>
<laughs> Cuara.
Oh.
Acil bir de. Nasıl bir aciliyeti olabilir?
Konuşması değişti kanka o derece yani.
<laughs> Of, karnım ağrıyor ya.
Hadi be başla ya.
So they get the ball rolling in the second half. Even Steven here.
Oğlum bu Sleepy ismini duyunca tuvalet kağıdı geliyor aklıma.
So little to choose between the sides.
Öyle zaten.
Direct ball into the box.
Yazdın mı?
Ulan
Yok.
Well, the keeper's
ters ayağa kaçınca o
Arkadaşlar.
caught by it at all in actual fact.
kadar oldu.
Oy.
Olsun olsun, dokuz kişiler beyler. İyiyiz. Hiç sıkıntı yok.
Incisive pass.
Açtım kaleyi.
And a good take under duress there.
Helal kale. Aziz git. Arkandalar.
Aziz Baba yürü oğlum.
Ben de arkandan geliyorum. Emre de en dışta. Tamam gel çıkar çıkar geri.
Is it going to end up being productive for them?
Güzel.
He'll try his luck here.
Tık!
Ananı sikeyim
Oy!
Losing. The shot needed to be just a bit lower.
ya.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Çıkma çıkma, niye çıkıyorsun yayından? <laughs> Karım çıkıyorum yazdı gitti.
Ben çıkıyorum B B.
<laughs>
Bot basar onu alır ya.
De Ridder. Nice ball to switch the point of attack.
Sakin beyler.
And that puts them in position.
Aynen
Eager
Çok güzel.
öyle.
defender to take charge.
Hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok.
Went in strongly, decisively.
Aziz hocama pardon beyler.
Olur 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 olur.
Geçmedi. Geçmedi.
Enti enti.
This could be troublesome.
Offside.
Yok.
Yok kanka, aç kaleciyi.
Kaçırdı kaçırdı.
And a goal!
Ya babe.
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been
Enti enti olur beyler olur.
My bad.
rewarded.
Olur. Hiç sıkıntı yok. Döner.
Ya Sleepy ananı sikeyim.
Hadi hadi devam.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil. Aziz.
Pardon.
Lost possession.
Çok yavaş geçti ya.
Olsun.
Olsun olsun. Hadi hadi devam. Hiç sıkıntı yok. Bizde bu maç.
Çeviririz beyler. üç birden dört üç aldığımız maçlar var ya.
Amma farkı vardı oğlum o zaman.
Diatta.
<laughs> Doğru aga.
Zamanı oynuyorlar şu an.
Sıkıntı yok, oynasınlar.
Boş, boşluk arıyorlar çünkü.
Well, we have thirty minutes to go.
Şeker Baba yazar.
Feeding it through.
Hadi.
İşte bu kadar ya.
Let's go be.
Girdi mi? Ben önünde
İşte
Ölü pas,
sevineceğim bak.
bu kadar ya.
ölü.
Önünde sevineceğim. Önünde önünde.
Ölü pas, ölü.
Oh.
De Bruyne pası bu.
İşte bu kadar ya.
Önünde sevineceğim önünde. Önünde sevinirim öyle.
De Bruyne pası bu be. Let's go be.
Çok iyi pas. Fena saldı araya bu.
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
He?
He's strong, well balanced and skillful.
İşte böyle beyler.
Eldivenlerini var ya eldivenlerini.
That's a top-class finish.
Sleepy gel buraya.
Ishikawa. They've regained possession.
Ulan Sleepy ananı var ya.
Uf.
Oy.
Aygır gibi koş be.
<laughs> Bak.
Ulan. <laughs>
To the touchline for a throw-in.
Adam doğru diyor aga.
It's with Araujo.
Eyvah.
Yok yok indirdi bek.
Maya.
Emre gir içeri.
Dur dur dışa bak dışa bak bekle.
And the cross into the middle.
Offside.
Well, that is offside.
Nasıl ya?
But he's just not aware of the
Offside, offside.
Yoktu ki abi.
situation.
Vardı kanka, vardı
He needs to be onside there.
Vallahi yoktu geldi.
ufak.
Güzel bizim.
Çıktı.
Just lost his focus.
Bizim bizim bizim.
Throw in here.
İyiyiz.
Well, it's been such a good game so far. Chances and goals at both ends and all played at a great tempo. It's certainly been a good watch.
Yürü oğlum.
Oh, they might be onto something here.
Tek aa, yapma.
Abi bu ne?
Power, but he might be having second
Yapma be.
Ulan Aziz'e atacaktım.
thoughts about that now.
Keşke Aziz'e atsaydım.
Well, as you said, he's got
Nasıl kaçırdı bunu ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
the power, but he's not even close in the end.
Olur oğlum olur olur. Neler atıyorsun ya?
Basmayın, basmayın buraya basmayın.
Ishikawa.
Oh, that's an interesting pass.
Yapma. Oh.
Of of of.
And hit with ferocity, it was
Vallahi
Belden gittim amına.
close, but not
hava topu alayım mı?
İste
quite good
Aldım beyler.
iste.
enough.
İndirdin onu.
Ulan nasıl alıyor ya götü olanı?
twenty minutes to go.
Aziz koş.
Hadi beyler be.
Fruitful looking attack.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aziz sen de bir daha sal.
Can he give them the advantage?
Hoca.
Must finish.
Tık.
Lan
Ulan.
Ulan
Tremendous
anladım bacını.
pas da istedim.
work from the keeper to avert the danger.
Keşke pas verseydin dışarıya.
High pressing and good high pressing.
Sıkıntı yok baylar.
Ya versene be.
Sakin sakin.
What to like about that pass?
Oğlum sıkıştı oyun ha. Dışa doğru gelmeye çalışacağım.
Hoppa, faul var bana.
Penaltı. Penaltı yok.
Well, it stopped a promising
Yok.
Penaltı yok da gol.
attack in its tracks, and you wouldn't be surprised if there's a
Hadi hadi güzel geldi geldi hadi.
Aga bıyığa bak
goal
Forvet hadi.
senin.
coming up here.
Penaltı noktası.
Tamam. Ortaladım noktaya. Tam noktadasın.
Oha amına.
Oğlum o ne amına.
And he clears the danger.
Yedik. Aziz indir birini lan.
Well, conditions look pretty good for the goal.
<laughs> İndirme indirme, bizde.
Tamam bizde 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 bizde. Bizde.
Öldür onu.
Bizde bizde. Sakin.
Valverde tarzı.
What a brilliant pass.
İndireceğim Emre. Vallahi indirdim.
Can he put it away?
Gol!
Ulan aa.
Aa, penaltı, penaltı yok mu?
Close shave.
Aa kaydılar, ayağım kırıldı be.
Abi nasıl indiremiyorsunuz sen ya?
Aziz hocam orası sende.
Abdi.
Lan!
Can they push ahead in the closing stages?
Hayır ya.
Güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
He'll be delighted to have won the ball, having
Lan ne yapıyorsun?
Ya vursana.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kale?
to score. There it is, and he could scarcely have had an easier finish.
Böyle bir şey yok.
Ananı avradını yatırayım ya.
Kale ne yapıyor abi? Ya vur gitsin ya.
Well, here we can see it again, and it doesn't get any better, does it?
Ya anamız ağlıyor şurada ileride.
That's just sloppy from the goalkeeper. That's a terrible goal to give away.
Kalenin yaptığı işe bak.
The ball with Magnusson.
seksen bir hadi beyler. Ya
Ya dayı bu ne ya?
The referee is quite rightly letting it go.
başladı orospu çocukları.
Aziz. Oh, good use of the ball. Chasing this game, desperate for a leveler. Oh, great vision.
Ulan.
Thumps clear.
Ulan kornere çıksın be. Bir şey olsun korner olsun.
Bizde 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 taç bizim.
Taç.
Vay ananı sikeyim ya.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Sıkıntı yok. Devam.
The referee spotted the little nick on the way through,
Baskıya devam.
Arkaya.
so a throw-in coming up.
Ay
Bende burası.
baskıda takım presi de açtım abi, yapacak bir şey yok.
Westermann.
Hadi.
Aa çok iyi.
Ya ne yapıyorsun be amına koyduğumun
Aa, vereceğim pasa sokayım ya.
Credit for winning the ball back.
çocuğu?
Well, shortly we'll hear the final whistle. The home side with the lead. Stuart, what have you made of this?
Well, this is gonna be a tense finale to the game because they're under a lot of pressure now. It's just a case of whether they can defend
Ya Meyer koşsana, neyi izliyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun orospu çocuğu?
these last few minutes.
Ananı sikeyim senin ya.
Ya neyi izliyorsun ya? Kullanmıyor dayı, görüyor musun olayı?
Lan offside bırak be.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Ay senin amına koyayım ben ya. Aman aman ne yapıyorsun?
Dayı bizim botlar bugün iyice
Aman.
Well, if you're wondering about added time, two minutes it'll be.
kafayı sıyırdı ama.
Vurdu bana arkadan.
How can they find a late leveler? Well, that comes to nothing in the end.
Oğlum bu ne ya? beş kişi birden.
Arkadan vurdu orospu çocuğu ya.
That is
Ya aga kalecinin mallığına maç verdik
Enti.
tale of woe in terms.
ya.